Suriye ile çizilmiş olan Türkiye'nin hududu yanlıştır. Bu cinayet Lozan'da işlenmiştir. Bugünkü Suriye ile olan hududumuz, tarihe dikkat ediniz. 1921 senesinde Fransızlarla Ankara İtilafnamesi denilen bir anlaşmayla çizilmiştir. Öyle bir zamanda ki Yunan'a karşı hiçbir başarı henüz gösterilmiş değildir. Sadece Maraş ve Antep'teki mahalli mukavemetten dolayı binlerce askerini kaybetmiş olan Fransızlar Türkiye ile sulh yapmak ihtiyacını hissetmişler. Franklin Bouillon Ankara'ya gelmiş, bugünkü hududu çizmiştir. <coughs> Fark, Adana'nın Dörtyol kasabasından geçen, devam eden bu hudutta İskenderun'un da Suriye'de kalmasıdır. Bu 39'da düzeltilmiştir. İyi, İskenderun Hatay Türktü, bizim toprağımızdı diye fırsat zuhur edince dava ettik de ötesi neydi?
Hava, humus.
İskenderun'dan, Antep'ten, hele Urfa'dan, Siirt'ten 1000 defa daha Türk olan Halep burnumuzun dibindeydi ve misak-ı milliye dahildi. Ben getirseydim buraya misak-ı milli haritasını görecektik ki Halep'in 40 kilometre güneyinden geçmektedir. Resmi devletin haritası böyledir. Hiçbir başarı elde etmeden henüz Ankara hükümeti bu hududu teslim eden Fransızlara sadece mahalli mukavemetten mustar kalarak bu hududu çizmiş olan Fransızlara Lozan'da bundan bir adım daha ilerisini talep etmeyerek bila müzakere ve la münakaşa o hududu kabullenmek ihanet derecesinde bir suçtur. Eğer biz Kıbrıs'taki gibi Türk unsurunun varlığını daha evvel dava edip de kabul ettirmiş olsaydık, bugün Kıbrıs gibi Suriye müdahale hakkımız olurdu. 1 Ocak yılbaşı pagan inanışında yılbaşıydı. O tarihte 1285'te miladi takvimi aldıkları zaman 25'inde Hazreti İsa'nın doğduğunu kabul ettikleri halde yılbaşını birinde bıraktılar. 1 Ocak'ta bıraktılar. Değiştirmediler. Neden?
Konstantin 332'de Hristiyanlığı kabul ettiği zaman Hristiyanlık gittikçe yayılıyor. Güç, imparatorluk için ona karşı çıkmak yerine ona tesahüp etmeyi bir borç olarak, bir lazımı olarak gördü ve Hristiyanlığı kabul etti. Bir iddiaya göre hayatın sonuna kadar paganist kaldı, putçu kaldı. Yılbaşını 1 Ocak olarak kabul ettiler ki 1 Ocak Roma güneş tanrısı Mitra'nın doğum günü.
Sizin şapkanızdan bir isterseniz bahsedelim. Siz yayınlarda bu şapkayı, bu Osmanlı fesini kullanıyorsunuz.
Şapka değil haşa. Bu festir.
Fes diyelim. Bunu hep kullanır mısınız özel hayatınızda da, günlük hayatta da?
Alnı
Ve bunun mesajı nedir?
öyle söylesem suç çıkar. Çünkü suç çıkar.
Biraz mesajını anlatırsanız.
Çünkü bak Türkiye'de öyle bir garabet var ki. Şapka kanunu iki maddelik.
Siz şapka kanunu muhalefet ediyorsunuz bu arada bunu takmakla.
Şapka kanunu iki maddeliktir. Bak iki maddelik. Birincisi, her Türk şapka giymeye mecburdur.
Evet.
İkinci madde, hükümet buna münafi bir itiyadı men eder. Yani şapka giyme alışkanlığına aykırı alışkanlığı men eder.
Bu yasa halen cari, yürürlükte devam ediyor.
Sizin başınız açık, siz suçlusunuz şapka kanununa göre.
Ben suçluyum değil mi? <laughs> Peki.
Biliyor musunuz ben kalpaktan ceza yedim. Hatıralarımda kararı neşrettim. Günün birinde Reis-i Cumhur Korutürk İskandinav memleketlerine gitti. Soğuk burası diye valizine bir kalpak koydu. Uçaktan ince başına koydu. Kalpak serbest oldu. Demek ki bugünkü Abdullah Gül de başına bir fes koysa Arabistan'a gidiyorum onlara benzeyeyim diye, bu da serbest olacak. Bu nasıl memleket? Kanun aynı kanun. Üstelik anayasanın da içinde zikrediliyor, anayasaya mugayereti iddia edilemez diye. Türkiye'de böyle bir garabet var. Baş açıklar hep suçlu. Ben 80 yaşına girdim. Ben başı açık pazar yerine gelen köylülerin kafasına bunu çok söyledim. Jandarmanın katran sürdüğünü görmüş adamım bu gözler. Bugünden geliyoruz.